Reşit Paşa zamanında Deli Şükrü namı ile tanınan ve haksızlığa karşı gelen bir genç varmış. Paşa'nın emriyle Sivas'a ve oradan da Erzincan Angıldere'ye sürgün edilir. Bu arada Reşit Paşa'ya huysuz mu huysuz bir at hediye edilir. Fakat Reşit Paşa bu ata binemez. Ahali toplanır, bu ata binse binse Deli Şükrü biner derler. Bu söz üzerine Deli Şükrü'yü Reşit Paşa getirtir. Buyurun paşam, beni emretmişsiniz deyince paşa durumu anlatır. Deli Şükrü ata biner, tozu toprağı birbirine katarak oradan ayrılır. Bunu gören ahali Deli Şükrü daha geri dönmez derler. Tam umutlarını keserlerken bir de bakarlar ki dört nala bir atlı geliyor. Deli Şükrü'dür bu gelen. Gelir, attan iner, paşanın elini öper. Paşam, şimdi siz de binebilirsiniz der. At tam paşanın istediği gibi eğitilmiştir. Bunu gören paşa duygulanır, Deli Şükrü'yü affeder. Deli Şükrü'nün emmisi de gelmiştir oraya. Gel gidelim yeğenim gel deyince Deli Şükrü ben kaderime kahretmişim emmi der ve şöyle bir türkü tutturur.
Deli Şükrü de derler yar yar, namım var idi. Mağrup'ta Maşrika'da yar yar, şanım var idi. Mağrup'ta Maşrika'da yar yar, şanım var idi. Bahar geldi de karlı dağlar eridi. Gelme emmim gelme de gelme, dönmem geriye. Beni sürgün ettiler yar yar, Angıl dereye. Ağlama anam ağla da Bacım, kaderim böyle. Ben de selam olsun da yar yar bizim ellere. Konaklar yaptırdım da yar yar uzun çarşıya. Camlı pencerelerde yar yar karşı karşıya. Camlı pencerelerde yar yar karşı karşıya. Haber anlatamadım da Reşit Paşa'ya. Gelme emmim, gelme de gelme, dönmem geriye. Beni sürgün ettiler yar yar Angıl dereye. Ağla anam, ağla da bacım benim halime. Ben de selam olsun da yar yar bizim ellere. Kıratımda kişir kişir kişniyor. Beş bacım var evde de yar yar nakış işliyor. Beş bacım var evde de yar yar nakış işliyor. Hamdi kardeşim da Işliyor. Gelme emmim, gelme de gelme, dönmem geriye. Beni sürgün ettiler yar yar Angıl dereye. Ağla anam, ağla da bacım, kaderim böyle. Benden selam olsun da yar yar bizim ellere. Kıratımı çekin de binek taşına. Elim yetişmiyor da yar yar eğer kaşına. Elim yetişmiyor da yar yar eğer kaşına. Benden selam söylen de Hamdi kardeşim. Gelme emmim, gelme de gelme, dönmem geriye. Beni sürgün ettiler yar yar Angıl dereye. Ağla anam, ağla da bacım, kaderim böyle. Benden selam olsun da yar yar bizim ellere.